Herkese günaydınlar. Sabah kahvaltısına böyle haşlanmış fasulye, içine soğan, turşu, baharat ekleyerek dedim bir şey yapayım, başlayayım. Çünkü her zaman işte normal kahvaltıyla başlıyordum arkadaşlar. Şimdi de bir değişiklik olsun dedim. Bir de çok fazla yumurta yediğimi fark ettim. Vücut bir değişiklik yapsın diye düşündüm. Böylece kahvaltıyı bu şekilde hazırladım. Öğünüm kereviz rendeledim. 4 diş sarımsak ezdim içine. İşte 3,5 yemek kaşığı kadar yoğurt, yarım limonu sıktım. Biraz da pul biber var. Çok az da tuz var. Çok az tuz sarımsakları ezerken. Bu benim ara öğünüm dostlar. Karıştıracağım. Şimdi çorbamı ısıtıyorum arkadaşlar. Bu da benim öğlen menüm olacak. Yanına belki bir dilim ekmek alırım.
Önemli bunu. Çünkü hala şu an bile
Akşam menüm arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, kanalıma destek verdiğiniz için, abone olduğunuz için, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. 9. diyetimin 9. gününden hoşça kalın.